Hiç merak ettiniz mi neden bahar demek bazı kişiler için sinüs doluluğu, burun tıkanıklığı, alerjiler demekken bazı kişiler içinse çok rahat bir mevsimdir bahar mevsimi. Gelin bunu Ayurvedik açıdan inceleyelim. Kış mevsimi soğuk ve kurudur. Bu nedenle bedenimiz şunu der: depola. Depolamalısın kendini korumak için. Daha fazla yağlı yediğimiz, vücudumuzun güçlü olduğu, sindirim ateşimizin güçlü olduğu bir dönemdir. Bu depoladığımız şey aslında Kapha doşanın ta kendisidir. Fakat baharın gelmesi ve güneşin çıkmasıyla beraber sıcaklığın etkisiyle aynı dağlardaki karın erimesi gibi düşünün. Vücudumuzdaki Kapha doşa da sıvılaşmaya ve erimeye başlar. İşte bu erimeyle beraber sindirim ateşi de düşer. Çünkü daha fazla yemeğe ihtiyacımız yok. Daha azla da yetinebiliriz ve yaşamımızı sürdürebiliriz. Eğer bu Kapha doşanın erime sürecinde biz bunu dengelemezsek, yani diyetimizi ve yaşam şeklimizi mevsime göre değiştirmezsek problemler yaşarız. Bunlar da genellikle üst solunum yolları yani Kapha doşanın evi olan akciğerlerle alakalıdır. Ancak Ayurvedik beslenme, Ayurvedik yaşam şekli ve Ayurvedik destekle bu problemlerin önüne geçmek ve bir daha olmasını engellemek mümkündür.